Kadim Koç, Polatlı Belediyesi Tarihi Alanlar Tanıtım Merkezi Genel Koordinatörü. Ee, şu anda Polatlı'da tabii üç bin yıl önce yaşanan bir uygarlık, Frig Uygarlığı. Bu Frig Uygarlığı'nın hem kuruluşu hem de daha sonraki yıllarda birçok efsane anlatılıyor. Ben şimdi sizlere bir Kördüğüm efsanesini anlatmaya çalışacağım. Tabii Frigler Anadolu, Avrupa'dan buraya geçtikten sonra belli bir dönem Porsuk ve Sakarya'nın Sakarya bölgesine yerleşmişler ve daha sonra da bir ara krallarını seçme konusunda sıkıntılar çekmişler ve halk toplanmış. İlk e, şehire giren, kapıdan, şehrin kapısından ilk giren, kanıyla giren kişiye, kişiyi kral ilan edecekler. Ve e, tabii Gordias, e, Midas'ın babası, Midas annesiyle babasıyla bu e, şehire giriyor. Ve o köylü olan Midas birdenbire işte e, yaşasın kralımız geldi, kralımız çok yaşa e, nidalarıyla kendini şehrin ortasında o halkın arasında buluyor ve e, daha sonra da bu kapıdan giren kanunun kanıyı bir tapınağa adıyor ve bu tapınağa adadığı kanunun boyundurluğunu da kızılcık e, ağacının dış kabuğuyla iyice bir düğüm atıyor. Ve bu düğümü öyle bir düğüm atıyor ki kör bir düğüm ve bu düğümü çözen daha sonra e, tabii kahinler e, bu düğümü çözen e, Anadolu'ya ve dünyaya hakim olacağı inanışı yayılıyor halk arasında. Büyük İskender de milattan önce üç yüz otuz üç üç yüz otuz dört kışını gelip Asya sefer, seferine çıkmadan e, buraya burada geçiriyor. Ve böyle bir efsanenin olduğunu duyunca da gelip o düğümü çözmeye çalışıyor. Ama tabii ki Büyük İskender, Makedon Kralı Büyük İskender çok genç, otuz üç yaşında. E, o genç e, yaşının da verdiği ataklıkla uğraşıyor fakat düğümü çözemeyince sıkılıyor ve kılıcını çekip düğümü kesiyor. Ve e, daha sonra da Asya seferine çıktığında da ateşli bir hastalığa yakalanarak e, vefat ediyor. O, o zaman yine kahinler bu e, düğümü Büyük İskender çözmedi, kılıcıyla kestiği için lanetlendi ve e, hastalanıp öldü. E, olarak e, halk arasından bu tür şekilde bu söylentiler dolaşmaya başlıyor. E, ama aslında, aslında bakacak olursak Kördüğüm bize şunu anlatıyor. Yani çok karmaşık işler olabilir. Altından kalkamayacağınız inanılmaz işlerle karşılaşabilirsiniz. Ama bunu sabırla, bunu akılla ne yapabilirsiniz? Çözebilirsiniz. Aslında bu efsane bize verdiği ana fikir bu. Ee, Polatlı'da tabii e, antik çağ efsaneleri olduğu kadar da yakın çağ efsanelerimiz de vardır. Bunlardan biri de Keziban Hanım'dır. Keziban Hanım, e, Türk Kurtuluş Savaşı'nda askerlerimize su taşıyan bir e, hanım, nenemiz. E, tabii burada Sakarya Meydan Muharebesi yirmi iki gün yirmi iki gece bu bozkırda, yani Polatlı ve Haymana Bozkırı'nda devam eden bu savaşta en önemli şeylerden biri de su ikmaliydi. Bunun için de Mustafa Kemal Rafet Bey'e Ankara'da ne kadar fıçı, ne kadar gaz tenekesi, ne kadar malzeme bulursa cepheye gönderilmesini istiyor. Ve karşıdan aldığı telgrafta şu: Ankara'da ne kadar hayvan varsa onları topladım. O hayvanların işte üstlerine düzenekler yaptım ve bunları hemen cepheye, ilk trenden cepheye gönderiyorum diyor. Ve gönderdiği otuz bir hayvandan bir tanesini de Keziban nenemiz alıyor. Keziban nenemiz bu hayvanın üzerindeki o fıçılarla su taşıyor askerimize, cepheye su taşıyor. Ve aynı zamanda da cepheye su taşıdığında da askerle konuşuyor, askerleri cesaretlendiriyor. Askerler bakın diyor, hakkımızı helal etmeyiz, bakın biz size saçımızı süpürge ettik, bu kadar fedakarlık yapıyoruz. Anneniz, bacınız olarak, yavukluğunuz olarak sizler de bu vatan toprağını sonuna kadar koru-, korumalısınız ve Yunan'ı Ankara'ya sokmamalısınız diye böyle öğütlerde bulunuyor. Yoksa hakkımızı helal etmeyiz diyor Keziban Nene. Ve ki tabii ki biliyorsunuz Sakarya Meydan Muharebesi'nin sonucunda yirmi iki gün yirmi iki gecenin sonunda Yunan ordusu artık bütün tükenme noktasına geliyor ve tekrar Sakarya'nın batısına geçerek o Eskişehir Kütahya mevzilerine geri çekilmek zorunda kalıyor. E, tabii çekilirken de birçok köyümüzü yakıyor, yıkıyor. O da farklı bir olay ama askerlerimiz o Kartaltepe bölgesinde hemen Polatlı'nın e, altı yedi kilometre e, batısındaki o tepeye, tepenin yamaçlarındaki Keziban Pınarı'na gittiklerinde bizim askerlerimiz e, Keziban nenemizin o çeşmeden su doldurduğu çeşmenin başında Yunan askerleri tarafından süngülenerek öldürüldüğünü, şehit edildiğini görüyorlar. Ve e, şu anda e, halen o Keziban Pınarı duruyor ve her oradan geç, geçtiğimizde de o Keziban nenemizi rahmet ve minnetle de anıyoruz.
Evet, Ilıcalı e, köy kadınlarımız. E, Ilıca Köyü yine antik çağda e, kurulmuş bir köy. E, halen Roma köyde gittiğiniz zaman Roma mezarlarını ve kaplıcaları ve bir nolu sit alanını görebilirsiniz Ilıca Köyü'nde. Ama ben size Ilıca Köyü'nde yakın zamanda Kurtuluş Savaşı'mız esnasında geçen bir olayı, bir efsaneyi anlatacağım. Bunu ben e, tabii Yusuf Şentürk'ten, rahmetli Yusuf Şentürk'ten dinlemiştim. E, kendi annesi ve diğer e, köy kadınları e, köyde kalmışlar Kurtuluş Savaşı zamanında ihtiyarlarla birlikte. Tabii diğerleri savaştalar. Köy işgal ediliyor ve daha ileriye gidince Türbetepe işgal ediyor. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'de. E, tabii bu Türbetepe, İkiztepeler bölgesinde çok şehit veriyoruz. Ve o tepeleri biz Yunanlılara bıraktığımız zaman e, birçok şehidimizi alamıyoruz. Köylüler de alamadıkları için şehitlerimiz güneşin önünde kalıyorlar. Ve bu köylü kadınlarımız bu durumu e, şahit oldukları için de geceyi bekliyorlar. E, bu arada da hazırlık yapıyorlar. Bütün e, köyde kalan hayvanları, arabaları, at arabalarını ve diğer kanunları falan varsa onları da hazırlıyorlar. Ve gece karanlığında o tepelere doğru gidiyorlar. Ve e, hayvanların, hayvanların üzerine, kanunların, at arabaların üzerine o şehitlerimizin bütün naaşlarını e, koyarak köye getiriyorlar. Köyde, köy mezarlığında, köyün e, Roma mezarlığının yanında ve o bölgelerde bu e, şehitlerimizi defnediyorlar. Ve bunu anlatırken e, Yusuf Şentürk e, tabii e, çok duygulandığını ve e, o zamanki e, nenesinin, annesinin kendisine anlattıklarının hiçbir zaman hayatı boyunca aklından çıkmadığını bana ifade etmişti.